Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tam 2 yıldır yumurtlamayan, inat eden bir dişi muhabbet kuşunun öyküsünden ve Karadeniz üretimin ellerine geçtikten sonra kaderi tamamen değişen bir dişiyi göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar muhabbet kuşumuzun öncelikle anlatayım, ondan sonra göstereceğim. Kanadı birazcık problemli. Kuşumuz yani şov bir dişi. Kanadı hafif problemliydi. Problemliymiş yani daha doğrusu. Ben gördüğümde de zaten problemliydi. Hasan hocamızın ilk kuşlarından. Onu da yumurtlamamış yumurtlamamış. Dedim ki erkeğini biz Hasan hocaya verdik. Erkeği Hasan Hoca da farklı bir eşle yumurtladı şu anda. Dişisini de biz yumurtlattık arkadaşlar. Uyguladığımız takvim program size verdiğimiz takvimle programla aynı, bilginiz olsun. Yani gizli saklı hiçbir şey yapmadık. Sihirli bir değnek de değdirmedik arkadaşlar. Tamamen bakım ve takviye ile oldu. Ne kadar siyahlamış şu ya. Bayağı bir siyah var altı falan ha. Şimdi kanatlarını açınca dikkatimi çekti hayvan. Şimdi arkadaşlar kuşumuzu sizlere göstereyim. Kaçar mı kaçmaz mı bilmiyorum. Hemen şöyle gösterebilirsek. Evet, şu ana kadar kaçmadı. Evet, şu anda kaçacak herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci yumurtasını da bıraktı arkadaşlar. İşte dişimiz gördüğünüz gibi burada. Eşi de orada. Bayağı bir 2 yıldır Hasan Hoca'yı direnmiş Hasan Hoca da yumurtlamamak adına. Hasan Hoca da üretimhane açmadan önce, bizimle tanışmadan önce o da galiba Pet Shop'a vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra Pet Shop'tan getirdik ve biz de aldık arkadaşlar ve yumurtlattık. Şu anda eşini de görüyorsunuz. Eşi de aynı şekilde gri sarı yüz bir şov jumbo. Kendisi de yine aynı şekilde güzel bir gri sarı yüz şov dişi arkadaşlar. Yumurtalarını da görüyorsunuz zaten, yatarken de gördünüz. İnşallah şimdi erkeğin de ilk kuluçkası. O yüzden belki yumurtaların hepsinin dolu olma ihtimali düşük olabilir. Dişimizin kanadındaki problemi görüyorsunuz. Kanat çıkıklığı var arkadaşlar. O yüzden yuvaya uçarak falan gidemiyor. Ya muhtemelen hayvan hani zarar gördükten sonra artık strese mi girmişti, ne yapmıştı? Biz belli bir süre arkadaşlar salmamızda onu yaklaşık bir ay boyunca misafir ettik. Sonra salmamızda takviyeler geçmeye başladık. Sonra üretime attıktan sonra arkadaşlar ben şu anda mesela Şu takıma yapıyorum. Bu takıma yapıyorum. Bu takıma yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bakın 30 Aralık'ta E50 geçmeye başladık bu takımlara. Ondan sonra bu takımlara da şimdi göreceksiniz. Bakın ileriki videolarda söyleyeceğim. Size demiştim diyeceğim. Bu takımlardan şu anda 1, 2, 3, 4 ve buradaki yeni şovumuz, bunu da attık. Bunları da attık eşe, bu arada bilginiz olsun. Şöyle gösterelim. Buradaki şov takımımızı da eşe attık arkadaşlar. Bu 5 takımdan en az, bakın iddia ediyorum, en az ikisini yumurtlatacağız arkadaşlar. En az ikisini. İnşallah hepsini de yumurtlatabiliriz. Çalışacağız, zorlayacağız. Yani zaten 1, 2, 2 takımı Show Jumbo, 2 takımı Lacewing, hatta pardon 3 takımı Show Jumbo, 2 takımı Lacewing Japones arkadaşlar. Bunların zaten 2 veya 3 takımı yumurtlasa da bizler için yeterli. Çünkü bildiğiniz gibi planlarımızı, projelerimizi Show Jumbo ve Lacewing Japones yavru biriktirip bir dahaki sezon komple ama komple Show Jumbo ve Lacewing Japones'e dönüşle gerçekleştireceğiz. O yüzden bizler için 2 takımı 3 takımı da yumurtlayıp bize toplam yani 15-16 yavru verseler Show Jumbo Lacewing karışık bizim için yeterli. Buradaki takımımız da aynı şekilde yumurtladığı için gayet güzel oldu arkadaşlar bizler için. Şimdi ne yaptık? 5 gün üst üste E50 geçiyorum arkadaşlar ben kuşlara. Benim kendi yaptığım bir sistem bu. Ondan sonra bir hafta boyunca hiçbir şey geçmiyorum. Peşine 3 gün, bir hafta sonra 3 gün üst üste Fertivit. Ondan sonra da arkadaşlar sitemizde bulunan kızıştırıcı setimizi geçiyorum. Ve ondan sonra muhabbet kuşların tabi bu zamanda mamalarında da kalsilux oluyor. Kalsiyum bombası takılı oluyor. Yani kalsiyumu da dişiye veriyoruz ki o şekilde yumurtlasın. Haftada 2 gün yavrusu yumurtası olmayanlara yine aynı şekilde mamayı hem Vitas Solitaire hem Kalsilux, bu ara ikisini kullanıyorum. Hem tüy için hem iskelet yapısı için hem de dişilerin kolay bir şekilde yumurta oluşturması ve güzel bir şekilde kalsiyumunu tamamlayıp ben artık yumurtlarım psikolojisine girmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Yani yapmak istediğimiz tamamen bu. Şöyle söyleyeyim size. Biz o kümese, bu kümese arkadaşlar sadece 5 gün üst üste E50 geçtiğimizde kümesin en az 3'te 1'inden şey aldık. Yani yavru, yumurta şeklinde aldık. Ondan sonra bir hafta sonra fertility geçip peşine tekrar kızıştırıcı set geçtiğimizde Kümesin bu kez 3'te 2,5'u, çünkü şu anda <laughs> 3'te 2,5'unun hepsinin altında yavru yumurta var. Şöyle söyleyelim hemen. Cennetlerimizin altında yumurta var. Bu takımımız yumurtada. Sevdalarımız yumurtada. Bunları yeni attık, o yüzden saymıyorum. Burada Lacewing Japoneslerimiz yumurtada. Buradaki kuşlarımız yumurtada. Burada yumurtadayız. Gördüğünüz gibi kafeslerimiz. Burada yine aynı şekilde dişimiz gördüğünüz gibi içeride yumurtada. Burada yine aynı şekilde hem yavru hem yumurtamız var. Evde muhabbetten aldığımız takımımız şu anda yumurtada. Burada daha yeni başladık sisteme, salmadan döndük, yeni attık. Burayı da saymıyoruz. Papağanlarımızın iki takımı da gördüğünüz gibi şu anda yumurtada. Japonesimiz yine aynı şekilde yumurtada. Şovlarımız yeni attık bunları da. Bunlara da aynı takviyeyi uygulayacağım. Bugün başlayacağım onlara ama. O da yine aynı şekilde yuvaya girmiş bile daha uygulamaya başlamadan. Onlar çünkü uzun süredir dinleniyor buradaki şov takımımızda. Buradaki Japoneslerimiz yine yumurtada. Buradaki şovlarımız yine aynı şekilde şu anda yumurtalı. Buradakilerin yavruları var. Tekrar çiftleşmeye başladılar. Yine aynı şekilde buradan da yumurta geliyor. Buraya yeni başladık arkadaşlar. Buradaki kuşlarımız yine yumurtada. Buradaki şov jumbolarımız yumurtada. Buradaki şov jumbolarımızın şu anda yavruları devam ediyor büyümeye. Buradaki şov jumbolarımızın yavruları büyümeye devam ediyor. Buraya yeni başladık. Buraya da yeni başladık. Şu anda yeni başladıklarımız hariç hepsi yavru yumurtada. Hem papağan, hem şov jumbo, hem Lacewing Japones. Zaten herhalde bir kırık takım olarak bir takım kırık takımımız var şu anda eşte. Pardon, bir de şurada var 2. 1 ve 2 takımda normal Japonesimiz var. Gerisi zaten şu anda hep şov jumbo ve Lacewing Japones ve değerli elit papağanlar. Yani kümesimiz aslında şu anda zaten aşırı derecede iyi bir durumda. Yani şu anda ortalama burada arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Orası boş. 26. 26 takım kuşumuzun şu anda 21 takımı yavru ve yumurtada. Burada istesek buraya ve buraya atacağımız kuşlar var. Ama bu ara Karadeniz Pet aşırı derecede yoğun. Ben de dedim ki bu iki takım şu anlık boş kalsın. Buradaki şov ekelerimiz var. Buradaki şov ekeleri o zaman eşe attığımız zaman oraları doldururuz arkadaşlar. Sanki kapısı açılmıyormuş gibi gittim telin arasından çekmeye başladım. Buradaki şov ekelerimiz de gerçekten aşırı derecede vasıflı dişiler. Yani gayet güzel dişiler. İnşallah onlar da eşe girdiğinde bomba gibi yavrular gelecek. Aynı şekilde peşlerinden de erkekler de geliyor. Şu anda 4-5 aylık erkekler de var. Salmamızda şu anda bekleyen ortalama bizim salmamızda 10 adet falan şov jumbo yavru var. 2 eke, 2 tane de şov erkek var anaç. O iki takımı da muhtemelen oraya atarız arkadaşlar. Orayı da yine şovla doldururuz. Ve peşinden gelen de şu anda hem Hasan Hoca'nın üretimhanesinde hem bizim üretimhanemizde ortalama şu an hali hazırda büyümüş artık yem kıran 25 tane falan şov yavrumuz var. Yumurtada olan veya tüylenip yeme düşmek üzere de yine aynı şekilde 20-25 adet de şov jumbo yavrumuz var. Yani demem o ki şu anda Allah'a şükür iyi bir haldeyiz. 2021 yılını harika bir şekilde geçirdik. 2022 yılında da bomba gibi geleceğimizin sinyallerini şu anda veriyoruz arkadaşlar. Kümesimiz 2022 yılında zaten artık kuş alımı çok üst vasıflı kuşlar alınır. Hani böyle tanesi 7000 lira 8000 lira olur ya. O şekilde bir veya iki takım kümese koyarız. Şöyle kümesin baş noktalarına bir yere enjekte ederiz hayvanlarımızı. Ondan sonra şöyle nasip olursa kamera için telefonumuzu biraz daha güncelleyip iPhone 13 tarzı bir telefona geçiş yapmayı planlıyorum. Ondan sonra da üretimhanemizi belki dolap şekline çeviririz. Belki dörtlü sisteme çevirip burayı daha güzel bir ledlendirebiliriz. Belli olmaz arkadaşlar. Şu an dediğim gibi bekleme aşamasındayız. Çünkü zaten tüm kuşlarımız yavru yumurta aşamasında. O yüzden şu anda kümese müdahale etmemiz gereken bir şey yok. Kendi şov yavrularımız da var. Sadece artık böyle hani biraz parayı basıp üst vasıf şov jumbo bir takım veya iki takım sizlere buradan üretimhanemiz için güzel bir gelecek planladığımızın sinyallerini verelim isterim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. İnşallah sizin kuşlarınız da, sizin muhabbet kuşlarınız da güzel bir şekilde yavru yumurta aileye kavuşurlar. Yavru yumurta, sizler de inşallah dede olursunuz. Öyle söyleyelim. Yeni yıl hepinize sağlık ve mutluluk getirsin. İnşallah arkadaşlar. Güzel bir hayat, güzel bir eğitim, iyi bir sağlık, iyi bir maddiyat, iyi bir ekonomi, güzel bir aile hayatı sizlere diliyorum. En iyi kuşlar sizin olsun. Kimsenin göz malında gözü kalmasın arkadaşlar. Daha iyileri sizlerin olsun inşallah. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.